İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü bünyesinde görev yapan dört kadın polis, motosiklet sürüş ve güvenlik eğitimini tamamladıktan sonra kentin ilk kadın Yunus polisleri olarak geçen yıl göreve başladı. Suçlulara göz açtırmamak için çalışan kadın polisler yaz kış ikişerli ekip halinde erkek meslektaşlarıyla aynı görev ve yetkilerle olaylara hızla müdahale ediyor. Kadın polisler zaman zaman kaçan şüphelileri motosikletle takip ederek yakalıyor. Yunus polislerden Kader Çağlar, küçük yaştan itibaren polisliğe ilgi duyduğunu dile getirdi.
Mesleğin içerisinde büyüdüm. Ee, benim babam da özel harekatçı polis, abim polis. Benim için e, şeydi yani hiç uzak değildi. E, onları idol olarak gördüm. Onların yolunda devam etmek istedim. E, tabii ki de severek yapan kişi için kendi mesleği her zaman kutsaldır. Ama benim için polislik mesleği sevdiğim için kutsal ve kusursuz görünmüştür her zaman.
Zorlu bir süreçten geçtiklerini, kurstaki eğitmenlerin çok donanımlı olduğunu belirten Çağlar, yeterli seviyeye geldiklerinde mezun olduklarını aktardı.
Polis olmak çok güzel ve çok gurur verici bir duygu. Polis olmak çok güzel ve çok gurur verici bir duygu. Çok seviyorum. Yani işimi severek yapıyorum. Güzel tepkiler alıyoruz. Cam, e, ışıklarda durduğumuz zaman camdan bakıp el sallayanlar ya da yanındaki arkadaşına gösterip işte fotoğraf çekmeye çalışanlar ya da el sallayan vatandaşlarımızı görüyoruz. Gördükçe de mutlu oluyoruz güzel tepkilere.
Müşerref Kaplan da babasının özel harekat polisi ağabeyinin de komiser olduğunu belirterek onların izinden gittiğini söyledi.
Motorlara hep bir ilgim alakam vardı ama daha önce çocukluk hayalimdi. Ee, hep ilgi duyardım. Polis gördüğümü, telsiz gördüğüm ilgimi çekerdi. Bu şekilde ben de teşkilatın içinde olmak istedim. Halktan çok güzel e, yansıyor. E, kadın olduğumuza şaşırıyorlar. Geliyorlar önce bir abi diyorlar. Sonra a ablaymış falan yapıyorlar. Bu şekilde hep e, güler yüzle karşılanıyoruz. E, ve insanlar, daha çok kadınlar e, bizi görünce mutlu oluyor. Aferin size diyor. Sizi görmekten mutluluk duyuyoruz diyor. Üniformayı taşıdığımda e, kendimi gururlu hissediyorum. Çünkü şanlı bayrağı, bayrağı e, göğsümüzde taşıyoruz.
Gözde Doğruer ise hareketli yaşamı sevdiği için polis olduğunu aktardı.
Önceden beri hareketli bir e, hayatı benimseyen bir insan oldum. Polisliğin de bana göre bir meslek olduğunu düşündüm. E, ama her şeyden önce e, polisliği seçerken e, insanın bir kere e, e, gerçekten vatan ve millet, bayrak sevgisiyle e, yoğrulmuş olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir insanın e, bunu gerçekten sevmesi lazım. Yani polisliği sevmek için öncelikle gerçekten vatan sevgisi olması gerektiğini düşünüyorum. Kadınlar da bunu yapabiliyor e, algısını yaratabilmek gerçekten onur verici.
Yağmur Soybay, kadınların hayatın her alanında olduğunu anlatarak şöyle konuştu.
Akşamları çakarlarımızı açtığımızda devriye görevimizi ifa ettiğimiz sırada bir kadın, bir çocuk kendisini güvende hissediyorsa bu bizim için en mutlu verici, gurur verici bir durumdur. İnsanlar bizi gördüklerinde çok güzel tepkiler veriyor, fotoğraf çekilmek istiyorlar. Kadınlarımız Hayatın her alanında, her sektörde çalışmalı ve ben de polis teşkilatının Yunus birimlerinde, motosikletli polis timlerinde çalıştığım için gurur duyuyorum.